Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Sizi tanıyalım.
Ben Nurettin İşli. Sultanbeyli'den geliyorum buraya. Kadıköy, Sultanbeyli'den geldim buraya.
Efendim?
Evet.
Sultanbeyli'den geldiniz. Niçin geldiniz?
Gezmeye geldim öyle kendime.
İyi yaptınız efendim.
Evet. Kadıköy bir tur atayım dedim.
Peki.
Evet.
Şimdi sorularım olacak size.
Tabii buyurun.
Genel kültürünüze güvenir misiniz?
Vallahi yani idare eder yani.
Evde ekran başında yarışmaları izlerken teşekkür ederiz.
Evet, izliyorum çoğunlukla.
Doğru cevapları veriyor musunuz?
Vallahi hemen hemen veriyorum.
Bugün de verecek miyiz?
Bakalım inşallah.
Market çekini alırsak kime gidecek?
Vallahi bilmiyoruz abi.
Kendim harcayacağım diyor beyefendi.
<laughs>
Bilmiyorum diyor ama kendi harcayacak herhalde. İnşallah efendim alırsınız da harcarsınız.
Hayırlısı.
İlk sorum şu. Tarkan dinler misiniz?
Tarkan?
Tarkan.
Evet, dinlerim.
Tarkan'ın bir şarkısından geliyor. Kuzu Kuzu şarkısında Tarkan'ın ateşe verdim dediği duygu nedir? Kuzu Kuzu şarkısını biliyor musunuz?
Biliyorum.
Bir söyleyin bakalım. İşte
İşte kuzu kuzu geldim yandım bilmem bir şeyler var.
orada aslında o ateşe verdiği şeyi söylüyor. İşte kuzu kuzu geldim, dilediğince kapandım.
Yabancı gözlerimde inan bu defa anlamam bir şeyler var.
Şarkıyı biliyoruz ama karışık söylüyoruz. İşte kuzu kuzu geldim, dilediğince kapandım dizlerine bu kez.
İşte kuzu kuzu geldim dileyince yalandım dizlerine bu kez gururun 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 gururun.
Neye? Ne duyamadım? Gurur doğru cevap. Bu kez gururumu ateşe verdim, yaktım da geldim diye devam ediyor.
Evet, verdim de geldim. Evet, evet, evet.
Peki şarkıyı biliyordunuz.
Evet, biliyordum.
Tam böyle şeyini hatırlayamadınız.
Biraz heyecan da var. Biraz heyecan da var.
Normal efendim.
Evet.
Tamam, ilk soruyu geride bıraktık.
Tamam, teşekkür ederim.
Geliyor alkışlar. İlk soru geride kalıyor.
Çok teşekkür ederim.
Tarkan dışında kimleri dinlersiniz?
Tarkan dışında hemen hemen çoğu müzikleri çok severim böyle. Fark etmiyor benim için.
Ama mesela en çok şunu çok seviyorum dediğiniz bir sanatçı.
En çok sevdiğim böyle Müslüm Gürses, Hakkı Bulut, ondan sonra İbrahim Tatlıses.
Hı hı. Biraz daha arabesk seviyoruz o halde.
Yok, yok falan şey olarak da çok sanatçı seviyorum ama dinlediğim zaman seviyorum.
Arabesk fantezi mi?
Böyle aklıma pek şey gelmiyor.
Peki, peki efendim.
Evet. Aha.
İkinci sorum şu. Ruj kelimesi dilimize hangi dilden geçmiş olabilir? Ruj.
Ruj. Bu doğu tarafı mı acaba?
Efendim?
Muş tarafı, anlamadım tam olarak. Bir daha alabilir miyim?
Ruj vardır ya hanımların kullandığı dudaklarını renklendirmek için.
Evet, ruj. Evet. Evet.
Ruj kelimesi bizim dilimize hangi dilden geçmiş olabilir? Ruj yabancı bir kelime.
Japonya mı?
Değil.
İspanya, Fransa,
Değil. Fransa, yani Fransa'da ne konuşuluyor?
yabancı.
Fransalılar hangi dili konuşuyorlar?
İngilizce,
Hayır.
İtalyanca,
Hayır. Şimdi bir dakika. Kopya yok, rica ediyorum. Şimdi Fransa dediniz ama Fransa'da hangi dil konuşuluyor? Ben size hangi dilden geçmiştir diye soruyorum.
Türkçe değil mi?
Hayır.
İşte Fransa değil mi?
Fransa hangi dili konuşur efendim?
Fransızca.
Fransızca doğru cevap. Geç olsun güç olmasın, geliyor alkışlar.
Eyvallah. Eyvallah.
Heyecandan mı oldu böyle, ne oldu?
Yok,
Fransa dedik, İtalyanca cevabını aldık bir ara çünkü.
<laughs> biraz heyecan var, kusura bakmayın.
Peki estağfurullah efendim.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Son sorum da şu.
Evet.
Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu'nun kısa ismi nedir?
Çocuklar
Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu'nun kısa adı nedir?
sağlığı, sosyal yardımlaşma.
Değil efendim. U ile başlıyor.
Efendim?
U, Urfa'nın U'su.
Hu. Aslında biliyordum ben bunu da. Hu harfiyle başlıyor değil mi?
Urfa'nın U'suyla başlıyor.
Urfa'nın U'su.
Ne olabilir?
Biliyordum ben bunu ya. Bir dakika.
5'ten geri sayıyorum, 5.
Bir daha alabilir miyim soruyu tam?
4. Aşk olsunuz.
Vallahi anlayamadım.
Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu'nun kısaltması nedir? Kısa ismi nedir dedim. 3, 2, 1. Efendim UNICEF olacaktı doğru cevap.
Ama tam aklıma gelmedi.
UNICEF'ti. Olsun, maksat yarışmaktı diyoruz.
Tamam olsun.
Bir daha karşılaşırsak yine yarışalım.
Teşekkür ederim. Olsun, canı sağ olsun.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ olun. Eyvallah.
Görüşürüz.
Maviler içinde hanımefendi bizimle, nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sizi tanıyalım.
Benim adım Emel Kale.
Emel Hanımcığım.
Öğretmenlik yapıyorum.
Ne öğretmenisiniz?
Edebiyat öğretmeniyim.
Ay ne güzel, öğretmenimle yarışacağız efendim.
Evet.
Çocukların edebiyata ilgisi nasıl?
İyi, güzel. Edebiyatı seviyorlar.
Yaşasın, iyi diyelim, iyi olsun.
Evet. Evet.
Çünkü hakikaten sonra fen matematiğe yönelmek isteyen arkadaşlarımız bizim zamanında lisede böyle edebiyata biraz daha uzak duruyorlardı. Ben hep çok severdim. Hatta öğretmenim bana kızacaksınız. Lisedeki edebiyat bilgim, Filiz hocama selam olsun, sevgili Filiz Poyraz'a, öğretmenime. Lisedeki edebiyat bilgim çok iyiydi. Zamanla unutuldu. Unutuyorum yani bazen.
Evet, çok unutulan bir şey. Sözel olduğu için unutuluyor.
Evet, ben de bazen soruları hazırlarken Mithat abicim tekrar edebiyatla ilgili sorular koyduğumda şöyle bir gözden geçiriyorum. O dönem neler okumuştuk, neleri biliyordum, neleri unutmuşum diye bakıp biraz toparlamaya çalışıyorum kendimi.
Evet. Evet.
Öğretmenim, sorularınıza geçiyorum. İlki şu. Kuyruğu var, at değil, kanadı var, uçamaz, kuş değil bilmecesinin cevabı olan hayvan hangisidir? Kuyruğu var, at değil, kanadı var, uçamaz, kuş değil.
Kuyruğu var. Hı hı. Kuş değil.
Ne olabilir?
Canlı bir şey mi?
Efendim?
Canlı bir şey mi?
Canlı hayvan soruyorum öğretmenim. Bu hangi hayvan olabilir?
Hayvan.
Kuyruğu var, kanadı var. Ama uçamıyor. Kanadı var ama evet.
Uçamıyor. Ördek, tavuk,
Değil. Değil. Suda ne olur?
suda balık.
Balık doğru cevap geliyor. Alkışlar kocaman. İlk soruyu geride bırakıyoruz.
Teşekkürler.
Sever misiniz balık öğretmenim?
Evet, severim.
En çok hangisini?
Uskumru. Hı hı.
Uskumru. Peki aldık öğretmenimden cevabı. Biraz da heyecanlısınız.
Evet, çok heyecanlıyım.
Hissediyorum. Geçiyorum o halde ikinci soruya. Marina ne demektir?
Marina.
Evet.
Gemilerin hani demirlediği yer.
Biz oraya bir şey limanı diyoruz. Ne limanı diyoruz?
Gemi, sahil,
Marina'nın kelime anlamını soruyorum öğretmenim.
yat limanı.
Yat limanı doğru cevap efendim.
Yat.
Geliyor alkışlar.
Teşekkürler.
İkinci soru da geride kalıyor. Son sorum da şu. Binicilik, bisiklet, atletizm, yürüyüş gibi sporların yapıldığı özel yola ne ad verilir?
Özel yol. Koşu yolu.
Değil, biz ona bir şey diyoruz. P ile başlıyor. Paris'in P'si.
Parkur.
Parkur doğru cevaptı. Öğretmenime alkışlar geliyor. Market çekini araya saklamışım Mithat abicim.
Teşekkür ederim.
Hemen şöyle size takdim edeyim.
Çok teşekkür ederim Bahar Hanım.
Nasıl geçti yarışma?
Çok güzel geçti. Ben sizi sürekli izliyorum zaten.
Teşekkürler.
Burada da tesadüfen karşılaşmak çok güzel oldu. Tam provaya gidecektim, gelinlik provasına.
Yaşasın. Yaşasın.
<chuckles> Çok sevindim.
Hayırlı olsun öğretmenim. Ne diyorsunuz bizim için?
Teşekkür ederim. Maksat yarışmak olsun.
Görüşürüz.
Evet efendim, genç bir arkadaşım var. Bir süredir bizimle yarışmak için bekliyor. Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Rica ederim. İyiyim. Teşekkürler siz.
Ben de iyiyim, teşekkürler. Sizi tanıyalım.
Ben Alp Güney. İstanbul Üniversitesi. Alp Güney.
Alp Güney. Ben ne anladım?
Aynen.
Ak Güney. Gerçekten dedim yeni isimlerle tanışıyorum.
Evet.
Peki nerede ikamet ediyorsunuz?
Üsküdar'da ikamet ediyorum. Öğrenciyim burada.
Ne okuyorsun?
İstanbul Üniversitesi'nde işletme okuyorum.
İşletme zor mu?
Aynen. Yani
İstatistik falan vardır.
evet, sayısal dersler biraz zorlayıcı olabiliyor.
Hı hı.
Geri kalanı kendi motivasyonunuza, hani azminize bağlı.
Peki kaçıncı sınıftasın?
Bu sene 3. sınıfa geçtim.
Kaç?
3.
3. Alttan var mı ders?
Alttan bir iki tane var aynen.
Bir iki tane olur, nazar boncuğu diyelim. Bugün ne yapmaya gelmiştiniz?
Bugün arkadaşımla kahve içmeye çıktık.
Peki.
Öyle sizi gördük, bir katılalım dedik.
İyi yaptınız. Kahvenin de 40 yıl hatırı var zaten.
Aynen öyle.
İnşallah market çekimde alırsınız. Böyle gününüze bir hoşluk katmış oluruz biz de.
İnşallah amacımız o.
İlk sorum şu. Eskiden okullarda öğrenciler neyi başardıklarında yakalarına kırmızı kurdele takarlardı?
Okumayı söktüklerinde.
Okumayı söktüklerinde doğru cevap geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Okumayı kolay mı söktün, zor mu?
Yani ilk haftada söktüm diyebilirim.
Süper. Ben de okumayı kolay sökmüştüm ama yazarken sürekli duruyordum, parmağım ağrıdı, parmağım <laughs> ağrıdı diye.
Aynen. Aynen. Benim hala yazımı pek düzeltemedim yani.
<laughs> Peki olsun.
Yazma konusu, evet.
İkinci sorum şu. Sarı nokta hastalığı hangi organımızla ilgili bir hastalıktır? Sarı nokta.
Karaciğer,
5 duyu organından bir tanesi, 2 hakkın var, iyi düşün. Çünkü büyük kopya verdim.
ha, göz.
Göz, doğru cevap. Geliyor alkışlar kocaman. Göz sağlığın nasıl, iyi mi?
Vallahi şu ana kadar hiç gitmedim göz doktoruna.
Hiç gitmedin göz doktoruna. Bir şikayetin de yok.
Ama umarım da gitmem yani. Evet, şu an yok.
Peki süper. Vallahi ben yeni jenerasyonda bu noktada biraz korkuyorum. Gözleriyle ilgili ileriki yaşlarda problem yaşarlar mı diye.
Evet.
Çünkü sürekli ellerinde o tabletler, bilgisayarlar, işte televizyondan o analog kumanda oyunları. Birçok şey var. Biz yine şanslı nesiliz, ben söyleyeyim.
Evet, biz kıl payı kurtulduk sanırım.
Yeni doğanlarda sıkıntı <laughs> olabilir ileriki yıllarda.
Aynen.
Son sorum da şu. Öncelikle hangi takımlısın onu da sorayım.
Beşiktaşlıyım ben.
Nasıl buldun sezonda Beşiktaş'ı?
Yani kötü başladı ama iyi bitirdi diyebiliriz.
Peki sorum aslına bakarsan biraz futboldan da direkt bildiğim bir şeyle alakalı. Türkiye'de de kullanılmaya başlanan video yardımcı hakem sisteminin kısa adı nedir?
Var.
VAR. Hakemler hemen şöyle yapıyorlar, VAR'a gidiyorlar. Peki tebrik ediyorum. Senin için kolay bir 3 soruydu bence. Özellikle son sorun.
Evet, bildiğim yerden.
Market çekimi senin oldu. Nasıl geçti yarışma?
Çok güzeldi, çok eğlendim. Teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Bizim için bir maksat yarışmak olsun da lütfen.
Maksat yarışmak olsun.
Görüşürüz.
Beyefendi bizimle daha önce de yarışmıştık, hatırladık. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gedikliniz oldum. Devamlı seyrediyorum sizi de.
Teşekkür ederiz efendim. Tekrar sizi tanıyalım.
Tabii Aykut Sarı ben.
Aykut Bey.
Burada oturuyorum. İstanbul'dayım.
Burada oturduğunuz için mi karşılaşıyoruz Kadıköy'de?
Devamlı denk. Kadıköy'e geldiğinizde devamlı denkleşiyoruz yani.
Peki ne güzel. Siz de o zaman dışarı çıkmayı, gezmeyi seviyorsunuz.
Severim, evet. Güvenlik işi yapıyorum, özel güvenlik.
Kolaylıklar dileriz efendim. Nasıl geçti pandemi süreci evde?
Teşekkür ederim. Valla zor oldu çok. Herkes için zor ama mecbur. Yapmamız gereken bir şey bu zaten.
Yapacak bir şey yok. Hala tedbirlere devam ediyoruz efendim.
Evet, inşallah daha beterlerinden korusunlar bizi.
Amin inşallah maskemizi takıyoruz, mesafemizi koruyoruz. Ama bu artan sayılarda hepimizi mutsuz ediyor. O bir gerçek.
Aynen öyle.
Hepimizin üstünde böyle bir psikolojik artık şey oldu, hastalık yani.
İnşallah atlatırız hep beraber bir ülke olarak.
İnşallah bitsin şu hastalığın bir kökünü dünyaca kazıyalım efendim.
İnşallah, inşallah.
Sorularım olacak. Bakalım bugün ne yapacağız? İlk yarıştığımızda kazanmış mıydınız?
Evet.
Hadi bugün de kazanalım o zaman.
İnşallah.
Taş Devri isimli çizgi filmde Fred Çakmaktaş ne renk bir giysi giyer? Taş Devri'ni hatırlıyor musunuz?
Tabii ki çok da seyrettim.
Barney Moloztaş, Fred Çakmaktaş, Barney, Betty, başka kim vardı?
İlk soru için zor. Rengini hatırlayamam. Fred.
Vilma vardı. Gülnaz hemen söyledi. Bam Bam Çakıl.
Gri renk olması lazım.
Değil. Daha cıvıl cıvıl bir renk.
Sarı.
Değil. Hadi son iki hakkınız.
Allah Allah.
Ne renk olabilir?
Mavi söyledik mi? Mavi değil.
Sarı değil dedik, gri değil dedik. İki hakkınız var. Cıvıl cıvıl bir renk dedim. Ne olabilir?
Pembe değildir herhalde.
Pembe değil. Hadi son bir hak.
Ay, ipucu vermediniz.
Ama bayağı söyledim. Zaten kaç tane renk var?
Hiç de. Aa, hatırlayamıyorum la. Mor değildir herhalde ya.
Son hakkınızı iyi düşünün, bana bu deyin. Söyleyin.
Ha.
Ne olabilir? Geri döndük şöyle bir. Bir gözünüzün önüne getirmeye çalışın lütfen.
Bir baş harfini söyleyin.
Söyleyemem o kadar. <laughs> Çok yardım ettim. Hala baş harf isteniyor benden Mithat abi. Hiç korumuyorsun beni. Hiç. Bu arada şunu da beyefendi düşünürken söyleyeyim. Mithat abicim sana söylediğimi hatırlamıyorum. Bir sosyal medya platformunda, hatta böyle genellikle eleştirilerin yazıldığı bir platformda geçen gün arkadaşım beni aratmış, yolladı, sağ olsunlar izleyicilerimiz çok güzel şeyler yazmışlar ekibimizle ilgili, programımızla ilgili.
Aa.
Ama bir tane bir yorum vardı Mithat abi. Sanıyorum izleyen izleyicilerimizden bir tanesi o an rast geldi. Bizi de çok tanımıyor, yanlış anlamış olmalı. O Mithat abi senden ne çekti yazmış. Ben adamın yerinde olsam bırakır giderdim. Sürekli Mithat abiye sataşıyor falan demiş. Ciddi sanmış aramızdaki durumu. Ben ekip arkadaşlarımı çok seviyorum.
Hakikaten iyi ki varlar. Onlar olmasalar zaten bizler olmayız. Ekran başına böyle enerjik, dinamik bir program gelmez. Çünkü hepimizin enerjisi birbiriyle uyuşuyor. Ayberk oradan bana Mithat abinin kamerasına konuşurken sevimli sevimli gülümsüyor. İyi ki varsınız. Eğer böyle bir yanlış anlaşılmaya da mal verdiysek özür dileriz Mithat abicim. Değil mi? Aşk olsun, estağfurullah bacım diyor. Peki. Düşündük mü?
Mor.
Mor değil efendim. Üzülerek doğru cevabı soruyorum. Turuncu olacaktı.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Peki üzüldü beyefendi bu sefer. Buyurun teşekkür ederim dedi gitti.
İlk sorudan kaybettik.
Peki hoşça kalın. Genç bir arkadaşım bizimle, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Biraz seni böyle ne derler bilemedim. Benim şansıma kesin bana zor soru çıkar diye geldim Mithat abi.
Doğru.
Niye böyle yapma? Böyle dersen şansın daha da şey olur. Benim şansıma iyi çıkacaktı.
Kısmet.
Bileceğim de.
Kısmet, yapacak bir şey yok.
Öyle olsun. Seni tanıyalım.
Saygun Er ben, müzisyenim ben, DJ'lik yapıyorum.
Aa, ne güzel.
Doğma büyüme Kadıköylüyüm, Modalıyım.
Ne güzel.
Ondan sonra zaten sizi devamlı izlediğim için onu gördüm. Bir yarışmaya katılmak istedim.
Teşekkürler. Senin semtine geldik o zaman.
Evet, doğrudur.
Peki.
Hoş geldiniz.
Kimleri dinliyorsun? Kimleri çalıyorsun daha çok?
Ya benimkisi daha çok tech house, deep house çalıyorum ben.
Hı hı.
Yani kulüp müzik çalıyoruz biz.
Hı, yabancılardan.
Tabii pandemiden dolayı şu an birazcık sıkıntılarımız olduğundan dolayı yani şu an daha yeni yeni başlamaya başladık yani.
Peki inşallah işler açılır tez zamanda diyelim.
İnşallah hepimizin.
Önce sağlık, yapacak bir şey yok.
Tabii ki de yapacak bir şey yok.
Hepimiz için geçerli. Başlayalım mı sorulara?
Başlıyorum.
Hadi ilki geliyor. Adana ve Mersin'de yaygın olarak tüketilen kırmızı renkli içecek nedir?
Şalgam.
Şalgam geliyor, alkışlar. Sever misin?
Çok.
Acılı mı acısız mı?
Acılı.
Acılı nerelisin?
İstanbulluyum, Yedi Göbek.
İstanbul Yedi Göbek. Peki ama şalgamı seviyoruz. Mithat abi sen seviyor musun? Acılı. Ayberk sen? Sevmiyorsun. Gülnaz? Ben de pek içmiyorum biliyor musun? Adanalılar bize kızmasınlar ama şifa diyor Mithat abi.
Yapacak bir şey yok.
Eminim vardır bir faydası ama benim de çok damak tadıma hitap eden bir şey değil. Şalgamın yanında ne olsa yersin?
Şırdan.
Şırdan. Peki güzel. Tam böyle nokta cevaplar geliyor. Mithat abi kamera arkasına ooo diyor. İkinci sorum şu. Otel, kurumsal firma ve ofislerde ziyaretçileri karşılama ve yönlendirme işini yürüten birimin adı nedir?
Hostes. Hostes.
Hayır, onlar bir yere gelirler. Diyelim bir otele girdin.
Resepsiyon.
Resepsiyon. Doğru cevap geliyor, alkışlar kocaman. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Nerede alkış? Bir alkış alalım. İkinci soru içinde.
Teşekkür ederim.
Son soru zamanı. Market çeki zamanı. Panama bayrağında hangi üç renk bulunur?
Ana. Kırmızı olması lazım bir tane galiba.
Efendim?
Kırmızı.
Kırmızı var. Kaldı iki.
Beyaz.
Beyazla doğru. Son hadi.
Yeşil.
Değil.
Mavi.
Mavi doğru cevap. 3'te 3 yapıyor arkadaşım. Market çekim senin oldu. Zor mu geldi soruların?
Teşekkür ederim.
Bak benim şansıma kötü olur, benim şansıma kötü olur diye diye geldin, kazandın, gidiyorsun.
Kısmetimize güzel çıktı. Çok teşekkür ediyorum size.
Kendine çok iyi bak.
Ben de size teşekkür ederim.
Sağlıkla kal, hoşça kal.
Teşekkürler. Maksat yarışmak olsun.
Hep ay yıldızı taşı göğsünde. Hoşça kal.
Öyle.
Tatlı bir bey amcam bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Bizdeyiz çok şükür, sizi tanıyalım.
Ayrıca bizi seyreden seyircilere de buradan selamlarım, saygılarımı sunarım.
Selamlar, sevgiler.
Ve buradaki bizi izleyenlere de saygılar, selamlar.
Kamera arkasında da sağ olsunlar Kadıköy'de bir izleyici grubumuz var şu anda. İsim nedir efendim?
Ben adım Bayram Sami Öztürk. Ben Avusturya vatandaşıyım.
Hı hı.
10 yaşından beri Avusturya'da yaşıyorum. Ama son yaşıyordum da son 4 senedir Atayur'da Özbekistan'da bulunuyorum.
Peki, Özbekistan'da bulunuyorsunuz. Buraya tatile mi geldiniz?
Evet. Şimdi buraya geldim 15 günlük orada bunaldım artık pandemiden.
Hı hı.
Çıkışı buradan daha sık orada kontroller.
Evet.
Biraz İstanbul'a şehrime geldim. Biraz değişiklik olsun, moralim yerine gelsin.
İyi yaptınız.
Yoksa orada olursam bu sefer koronadan değil bunalımdan gideceğim öteki dünyaya.
Aa, öyle demeyin efendim, Allah gecinden versin.
Allah kimseye bunalım vermiyor. Bunalım daha kötü. O da bir hastalık.
Bunalım da bir hastalık efendim, hakikaten.
Evet. Onun için kurtulmak için dedim geleyim. Biraz değişik bak sizleri tanıdım. Ne güzel değil mi?
İyi yaptınız efendim. 15 gün yetiyor mu peki memleket hasretini dindirmeye?
Yeter. Yeter.
Yeter diyorsun. Peki efendim, şunu sorayım. Özbekistan'da oradayım dediniz değil mi?
Evet.
Tedbirler nasıl?
Tedbirler çok sıkı.
Tedbirler sıkı.
Sıkı. Polisler sokak aralarını bile dolaşıyorlar. Lütfen evde kalın diyorlar.
Hı hı.
Ama çocuklar için zor. Parkta oynamaları gerek.
Tabii küçük çocuklar için gerçekten, onların ebeveynleri için de zor bir süreç.
Sen zor. Herhalde canım nasıl evde devamlı tuttun mu kavga da oluyor.
Evet.
Aile kavgası şiddet çoğalıyor. Çünkü bir kadın erkekle kocasıyla devamlı 24 saat bir arada olması biraz tuhaf.
Eyvah eyvah. Evet, pandemi döneminde
Yani burada da aynı, burada da aynı. Ve dünya genelinde de belirli bir trend artışı var. Aile içi şiddette bu pandemide.
ve boşanma ile ilgili esas efendim gerçekten şiddetin hiçbir türlüsü olsun istemiyoruz bizler.
O ülkelerde orada boşanma yok o kadar da Türkiye kadar değil de
Hı hı. Türkiye'de de çok yok ama Çin'de ilk salgın orada başladığı zaman inanılmaz boşanma talepleri artmış.
yani kurtarabilir zannediyor. Ben ayrı kalırsam eşimden, yalnız yaşarsam bu hastalığa yakalanmam zannediyor ama burada şu çarşıda yürüyoruz Kadıköy'de.
Hı hı. Hı hı.
Bakıyorsun 10 kişiden 3'ü maalesef maske takmıyor. Nasıl kurtaracağız kendimizi? İkaz ettiğin zaman da birisini ikaz ettiğin zaman da geri tepki veriyor.
Dikkat edin.
Niye karışma diyor.
Evet. Maskeyi takmakta kesinlikle öyle.
Ama siz katil olacaksanız beni niye öldürüyorsunuz yani? Bu da bir cinayet.
Kesinlikle öyle. Biraz vicdanınız sızlasın diyelim. Yani siz maske takmıyorsunuz, kendinizi riske atıyorsunuz ama sadece kendinizi değil, kendinizle birlikte başka kişileri de riske atmış oluyorsunuz.
Esasında bu cinayetle yargılasalar birkaç kişi böyle yapanı, o zaman herkes takar. Çünkü bazen cezalar caydırıcı olur.
Kesinlikle öyle. Bizde de para cezası var biliyorsunuz.
Para cezasıyla diyor ki unuttum diyor ya işte yalan söylüyor.
Takmak istemiyorum demiyor, yalan söylüyor.
Valla bununla ilgili doktorlarımız da zaman zaman sosyal medyada çok güzel şeyler paylaşıyor.
Bu eğitim şeyi, eğitim, eğitim, eğitim.
Diyorlar ki efendim siz nefes alamıyorum diye maskeyi çıkartmak istiyorsunuz ama hasta olduğunuzda hiç nefes alamayabilirsiniz.
Evet.
Gerçekten hani lütfen etrafımızdakileri uyaralım bu konuyla ilgili. Tekrar altını çizelim.
Ya bir ay hep beraber millet olarak bir ay sabretsek, mesafeyi ayarlasak tek bir ay. İnanın virüs kendiliğinden yok oluyor.
Her şey çözülecek, evet çözülecek tüm sorunlar.
Virüs kendiliğinden yok oluyor.
Efendim çok sohbet ettik, yarışmaya geçiyorum. İlk sorum şudur. Evlerimizin duvarlarında kullandığımız silikonlu, su bazlı ve silinebilir gibi özellikleri bulunan şey nedir?
Plastik boya.
Boya doğru cevap efendim, geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. İkinci soruya geçiyorum. İkinci sorum şu. Bir apartmanda yaşayan ailelerin hikayelerinin anlatıldığı 14 yıl boyunca kesintisiz olarak ekrana gelen dizinin adı nedir?
Bizim aile desem olmayacak.
Bizim bir şey, bizim
Bizim mahalle olsun.
değil, bizim...
Bizim bina mı, ev mi yani ama.
Hatırlıyor musunuz o diziyi?
Evet.
14 yıl boyunca televizyondaydı.
Ben hiç dizi seyretmiyorum televizyonda onun için yani.
Bizim bir şey.
Bizim ev olsa olmuyor. Bizim mahalle olsa oluyor. Bizim apartman olur.
Kelime değil, tek bu. Bizim ne?
Bizimkiler.
Bizimkiler doğru cevap geliyor, alkışlar kocaman.
Ha, bizimkiler doğru.
Bizimkileri bilir misiniz?
Yok.
Tahminde mi bulundunuz?
Tahminde bulundum.
Hakikaten Türk televizyonlarına da böyle damgasını vurmuş bir dizidir.
Ben 1995'ten beri televizyon izlemiyorum yani.
95'te vardı ama bizimkiler.
Ama yani ben o zaman da burada değildim.
Aha.
Avusturya kanalında yok yani bizimkiler.
Doğru, <laughs> doğru efendim. Peki son sorum da şu, çok kolaylıkla bilebileceğiniz bir soru. Özbekistan'ın başkenti neresidir?
Taşkent.
Taşkent doğru cevap. Beyefendi oradan gelmiş.
Ama bize Konya'da Taşkent ilçemiz de var.
Şansım böylesi, biz efendim Özbekistan'ı sormuştuk size. Tebrik ediyorum. Market çekim sizin oldu. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Yarışmak istiyorum.
Peki buyurun, yarışacağız efendim. İsim nedir?
Hasan.
Hasan Bey bizimle efendim. Hasan Bey, başlayayım mı ilk soruyla?
Tabii.
Sıcak suya zor ulaşılabilen eski yıllarda tüm ailenin banyo günü olarak belirlediği gün genellikle hangi gün olurdu?
Banyo günü.
Evet.
Normalde pazar oluyor.
Pazar doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyor Hasan Bey. İkinci soruya geçeceğim efendim. İkinci soruya geçmeden önce şunu sorayım. Nerelisiniz?
Ben Çorumluyum.
Çorumlusunuz. Gidiyor musunuz memlekete hiç?
Tabii gidiyorum.
Kimler var orada?
Orada amcamgil var.
Amcanız var. Tüm Çorum'a selam olsun efendim diyelim. İkinci soruya geçiyorum, o da şu. Yer sofralarında da kullanılan bakır veya pirinçten yapılan yuvarlak büyük tepsilere ne ad verilir? Böyle yer sofrasında da kullanılır o.
Tepsi yer yani normalde.
Evet, yer sofrasında da kullanılan böyle bakır yuvarlak tepsilere bir isim veriyorlar. Samsun'un S'siyle başlıyor.
Nasıl?
Samsun'un S'siyle başlıyor.
Sini.
Sinni doğru cevap efendim, geliyor alkışlar. İkinci soru da geride kalıyor. Son sorum da şu size. Country, punk, rap ve reggae hangi sanat dalının türlerine verilen isimlerdir? Mesela ben pop bir şey severim.
Top.
Ne?
Evet. Top.
Yok yok, dinleyin lütfen. Ben pop bir şey severim dinlemeyi. Siz mesela rap seversiniz. Nedir o?
Müzik.
Müzik doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar.
Ya.
3-3 yapıyor Hasan Bey. Market çekim sizin oldu.
Rica ederim.
İyi günlerde kullanın.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın. Yanımda hoş bir hanımefendi var vallahi, giymiş entariyi, yapmış makyajını, çıkmış dışarı. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim efendim.
Sağ olun.
Ne yapmaya geldiniz Kadıköy'e?
Bankada bir işim vardı ama sizi görünce durdum. <laughs> Teşekkür ederim.
Yaşasın, ne güzel. İzliyor musunuz efendim bizlere?
Zaman zaman.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evde biliyor musunuz sorularımı?
Evet ama tabii buradaki heyecan bilemiyorum.
Bugün de bilecek miyiz?
Tam kesin konuşmayayım.
İnşallah bugün de biliriz efendim.
Umarım.
İsim nedir?
Meral.
Meral Hanımcığım. Kadıköy'de mi yaşıyorsunuz?
Kadıköy'de yaşıyorum.
Kaç yıllık Kadıköylüsünüz?
1962'den beri.
Peki eski Kadıköylüyüz diyelim biz ona.
Ya, ben zaten 58 doğumluyum. <chuckles> 62'den beri buradayım.
Peki şahane efendim.
Teşekkür ederim.
Kadıköy yıllar içerisinde nasıl bir değişime uğradı sizce?
Valla değişimini bilemiyorum tabii ama her zaman idolüm olan bir yer.
Kadıköy hakikaten çok sevdiğimiz bir yer. O dokusunu da.
Yani bazı insanların memnun olmadığı şeyler olabilir. Dünya üzerinde oluyor zaten ama genel olarak, genel itibariyle mantık olarak bana çok uygun.
Evet ama semt olarak genel itibariyle.
<chuckles>
Peki hakikaten o semt dokusunun da kültürünün de korunduğu yerlerden bir tanesi Kadıköy.
Evet, evet.
Meral Hanımcığım, sorularım var. Başlayalım mı?
Tabii, başlayalım.
İlk sorum geliyor. Camcılıkta camları tutturmak için kullanılan hamur kıvamındaki karışım nedir? Ne deriz biz ona?
Silikon.
Yok, M ile başlıyor.
Böyle hamur kıvamında olur o. Böyle eskiden kullanırlardı daha çok. Bir şey çekmek.
Macun.
Macun doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz.
Teşekkür ederim.
Hemen ikinci soruma gidiyorum. Atasözüne göre kimsiz düğün olmaz?
Kambersiz.
Kambersiz düğün olmaz diyoruz efendim. Gelsin Meral Hanım'a bir alkış alalım hanımefendiye.
Teşekkür ederim.
Kocaman.
Sağ olun.
Son soru market çeki sorum biliyorsunuz. Önce bir market çekimi rica edeyim Gülnazcığımdan. Bugün o bize destek veriyor sokakta. Hemen aldık çekimizi. Efendim amigo kelimesi İspanyolca'da ne anlama gelir? Mesela ben size ipucu vereyim. İşte Mithat abim, Ayberk'cim benim iş bir şeyimdir. Neyimdir?
İş arkadaşı.
Arkadaş doğru cevap efendim. 3'te 3 yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Market çekim sizin oldu. Nasıl geçti yarışma?
Çok
Ekrandaki gibi mi burada yarışmak?
Evet, aynı. <chuckles> Öyle gördüm.
Yaşasın.
<chuckles> Başta öyle düşünmüyordum ama öyleymiş.
Bir de bizim için bir şey deyin. Ne diyeyim?
Sizi seviyorum diyeceğim. En güzel, dünyanın en güzel sözü.
Bir de teşekkürler.
<chuckles>
Bir de maksat yarışmak olsun derseniz çok mutlu oluruz.
Maksat yarışmak olsun. Sizi bekliyoruz. Sağ olun.